Merhaba arkadaşlar, bu sefer bunu gösteriyordum arkadaşlar. Video kesildi. Ee, bu ikinci part olacak. En son Jonathan Tah'ta kalmıştık. altı dakika çekebilmiş kamera.
Yok, yanlışlıkla benim elimdeydi.
Ha, elli değilmiş. Claude Claude Jacques, Eric Lamela, Yanga Mubin, Mubina,
Elimdeydi, tabletin kapağına kadar getirdim ama yine de kurtaramadım. <laughs> Parantez içinde diğer adları.
Adama Traore. Bu arada arkadaşlar burada hız, vuruş, ee, şey gibi, asist gibi şey, yani güç falan var. Adama tuvalet, tuvalet, adamı, adamın tuvalete gitmiş, o adamın adı adama tuvalet olmuş.
O zaman adama tuvalet olmaz mıydı? <laughs> Ne onu demeyeceğim.
Ben geldim artık. Ben ben bunu göstermek bu ara istemiyorum bu kartı.
<laughs> Ne göster?
Elle yoldaşım. Telif yedik. Aslında yemedik. Çünkü zaten telif yemek de önemli olmuyor ki. Ben YouTube'dan para kazanmıyorum zaten. Ne işim olacak? Bir saniye. Bir lira geldi. Nicolas Otamendi. William Beck. Vardı. Bu da şey. Man of the Match. Bakın çok güzel parlıyor.
Dur Umut, dur. Bekle.
Disco, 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 disco.
Bu arada normalde kafası böyle oynuyor. Bu arada ben konuştum diye bir şey olmaz değil mi?
Mark Alberto.
Ver kutuyu da göstereyim mi?
Vrsaljko. Ha, göster. Kutu. Kutumun sadece sen bu yanıyla bu yanını göstereceğim. Çünkü diğer yanında fazla yok. Bir de burası var.
Dur bir de kapağın içini görsün.
Kapak.
Kapağın arkası neyse.
Bu ara buraları şey.
Jelatinli melatinli herhalde.
Jelatinli değil.
Nedir lan onun adı?
Kabartmalı.
<laughs> Kabartma tozu.
Neyse ben tahta olmadığını biliyorum.
Kek mi yapıyoruz? Kabartma tozu. <laughs>
Merhaba, bugün sizlerle beraber kek yapmak için
Kek tin tek kek tin box. <laughs>
Kekten bu ara arkadaşlar şunun şeyi var sonra. Şunu da göstereceğim bir de. Şimdi parti kutusu yapacağım arkadaşlar.
O ne ya? Yo.
Bu kutudan çıkan bu normal arkadaşlar.
Senin partına.
Daniel Silva,
Neyse demiyor.
Daniel Silva, tükür ya. Loren Insigne, Victor Bellerini, Dion Colon, Ferit Şecu, William Carvalho, <laughs> Dia Miguel What if your
<laughs> Tamam. O zaman çekerken havaya tükürürüm. <laughs> Kameraya tükürmem. Yoksa sabaha kadar o tükürüğün nasıl gittiğini izlersin. Ben de izlerdim ha.
Normalde canlı yayında böyle uyumaya girer.
Hmm.
<laughs> Eee
Bu tablet canlı yayın çekebiliyor ama ben çekmiyorum.
YouTube
Paulo Dybala ve Gonzalo Higuain. Bu arada arkadaşlar otuz beş abone olursak e, çekiliş yapacağım. Peki Kerem kazanmayacak. Sen kazanacaksın, şaka yapıyorum. Öderim.
Tamam.
Orada bekler. Sen moderatör değilsin aslında. Senin de kazanma ihtimali var. En güzel yorumu yazana bir tane kart vereceğim.
Yani. E nasıl yapacaksın?
Ha. Leicester City F C.
En güzel yapanı ta yürüyerek mi kendini?
Hatta arkadaşlar bundan sonraki videoda çekiliş olacak.
Herhalde otuz beş olursa değil mi?
O çekiliş de video içinde olacak. O videoda şey olacak. Kutu. Ha, benim arkadaşlar şu şuradaki kartları göster. O dolabın üzerindeki kartları.
Dur bekle. Bir bekleyin.
Ben bekle.
İndir.
Şu kartların top kutusunu göstereceğim aynı. Onlar da aynı, bunlar da aynı.
Dur top, team box hepsi yok mu?
Top Team Box.
Bari görmüş olabilirsiniz ama ben göstermedim.
Niye?
Limited'dı. Ama göstermedim. Ben ne olduğunu biliyorum onu.
Bir şey olmaz ki, ben zaten onun albümü koyduğum zaman yeni limited'lar gelir. Şey alacağım albüm. Prenses Kimpembe, Kimpembe.
Ben ben de zaten aldım.
Bruno Paulista, Ricardo Quaresma.
Herhalde.
Bu arada arkadaşlar siz bu kartlardan alacaksınız.
Ya he he.
Kutu almayın. Albüm alın. on sekiz kart artı bir limited edition. Bir de şey alın. Çoklu paket. yetmiş lira gidiyor aslında, yani iki tane kutu alıyorsunuz ama bu daha iyi oluyor. Hem kartları saklayabileceğiniz bir yer oluyor. Hem de iki tane limited alabilirsiniz yani. Belki onlardan daha iyi limited'lar falan çıkar. Oyun kitinde daha iyi şeyler falan oluyor. Tabi kart olarak değil. Andres Sam Samaris.
Böyle bunun limited'ları var.
Lopez. Lopez.
Dur ben bir tane ben bir tane de ne, ne derler ya?
Lopez. Hı?
Bir şey derler.
Limited mi?
Evet mesela bir şey daha önceden ha spoiler.
Hı?
Daha yeni aklıma geldi bugün.
Ha, spoiler ver.
Ya mesela buradaki bu kartlar gibi limited değil var, onu da diyeyim. Yani limited'ları görünce zaten anlayacaksınızdır. Diğer videoyu da izlersen onları da.
Lopez. Bu arada arkadaşlar albüm alırsanız çok güzel bir albüm alırsanız bu kartları.
Şu şunları da.
Şurada var aslında bu kodun arkasında. Şu kodun arkasında. Bu arada kodu alabilirsiniz. Ben çalışıyorum bilmiyorum.
Lan görmedik ki.
Çalışmıyordur herhalde.
Kod yok, yok, kod yok. Gözükmüyor, yok.
Tamam, süresi geçmiştir ya. iki bin on altıdaki şeyin iki bin on dokuza kadar sanki süresi var.
iki bin yirmi <laughs> yıl iki bin on altı iken iki bin on dokuza kadar süresi var.
Ne?
Yıl iki bin yirmi iken iki bin on dokuza kadar süresi var.
Bir iki Brian Zinajon. Burki, Burki, Burki.
Bu ki?
Kaleci. Keko, Koke. Nicolas Gaitan.
Ha, Keko.
Ben çok acıktım gerçekten ama arkadaşlar açım şu an.
Oy.
Aç video çekiyorum. Kevin Trapp.
Neyse bir şey diyeceğim dedim mi? Anladın mı?
Xavi Martinez, tamam, şunu da en arkaya koyayım.
Şunu da en arkaya koyayım.
He bak. Ter Stegen bir tane daha geldi.
Kapatmıştım ya.
Barafior. Vida. Dumokol Vida.
Şimdiki haliyle öyle hiçbir
Bakın bu araba böyle. Şöyle. Vida. Bir dakika hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar bu seride Obla almayın ya. Obla arkadaşlar falan alın isterseniz ama sticker albümünü alırsanız arkadaşlar Obla çıkarmamak için dua edebilirsiniz. Bitirmek istiyorsanız. Yani öylesine aldıysanız inşallah Oblak çıkmaz arkadaşlar. Yani şey olana kadar. Çünkü Oblak arkadaşlar orada kel. Saçı yok. Kompany. Borra. Kompany Borra. Kompany Borra değil tabii ki.
Bari ben bu tablet çekeyim Umut.
Luis.
Ya sen çek, ben çekemiyorum. Yetmiyor.
Higuain. Bunlar sadece kutudan çıkıyor arkadaşlar. Geçen videoda da söyledim. Lewandowski. Aslında ben o videoyu yükledikten sonra bu videoyu yükleyeceğim.
Bari bunlar normal.
Sonra bunun videosunu Allah'ım benim günahım neydi lan? Beynim gitti.
Bu arada şunu alayım mı? Bir Lewandowski herhalde bu.
Hı.
Bu arada bunu Star Player
Star player'lar bunlar. Bak New Swing var. New Swing.
New Swing var, bir de Fans Favorite var.
Fans favorite mi?
He, bir de kaptan falan var.
Doğru.
Bir de Trouble'lar var, Double Trouble.
Pierre Emerick Aubameyang.
Double Trouble dediğime bakmayın. Triple Trouble.
Burada şurada normal Lionel Messi var.
Karnım acıktı.
Cristiano Ronaldo'nun Gol King'i var.
Yiyeceğim artık kart. Kart kart gör kart görsem onu da yerim lan.
Kapıyı kapasana.
E ben nasıl kapatayım?
Tamam doğru. Arkadaşlar burayı saymıyorum.
A
Ya. Ya biz bir video çektik, oturuyorduk. Oyun oynadım ben. <laughs> Arkadaşlar şimdi üç tane açıyorum ben bu videoda. O Abraham çıktı. Aslında Abraham şaşırmadım. Abraham'ın yanında bu çıkıyor. Tamam, bu bende vardı. Ama yani bir daha çıkmasına çok sevindim o yüzden.
Yırtmamamı istiyor.
Oo! Messi de vardı ama sana vereyim.
Yani.
Pikachu, Pogba, Messi. Hadi be, bir tane daha sanki Messi çıkacakmış. Çıksa şu an ben kalp krizinden gittim.
Ya bitiriş yapmadan bari öyle. Bitiriş yap bari.
Tamam, üç tane kaldı arkadaşlar. Video beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olun. Hoşçakalın. Ve bunları çıkartabiliriz. İnşallah çıkarsınız.
Kapatayım mı?
Kapat.